Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft Gerçek Hayat'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza hemen bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi ilk üç dakika içinde bunu yapanlara hemen gelecektir. Arkadaşlar siz de videoya hemen yetişmek, kalp bildirimi almak istiyorsanız abone olduktan sonra yanda çıkan çan işaretine tıklayıp bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar video saatimiz on yedi sıfır sıfır, her gün kanalda video bekleyebilirsiniz eğer size bildirim gelmiyorsa. Şimdi bu bölümde çok özel bir şeyden bahsedeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz gerçek hayatın modlarını çok soruyorsunuz. Ben de her bölümde bir tane modu size tanıtacağım ve açıklamaya linkini bırakacağım arkadaşlar. Bu sayede modları her bölümde size vermiş olacağım ve yeni eklediğim modları da hızlıca size teslim etmiş olacağım arkadaşlar. Bazenleri unutuyorum paylaşmayı. Yani birinci sezonun modunu paylaştım Instagram'da. Tekrardan paylaşacağım. Eğer yetişemeyen veyahut da göremeyenler veyahut da indiremeyenler varsa onu toplu şekilde paylaşacağım. Bu bölümde arkadaşlar size tanıtacağım modun ismi uçak modu. Gerçekten mükemmel uçaklar vesaire yapabiliyorsunuz. Tabii ki aklınıza M C Cryvish'in yaptığı uçak modu gelecek ama arkadaşlar bu farklısı. Gerçekten çok efsane. Hemen nasıl yapıldığını size göstereceğim ve modun linkini açıklama kısmında siz de rahatlıkla bulabilirsiniz. Şimdi öncelikle arkadaşlar bir evimize girelim. Bu evi biliyorsunuz bir önceki bölüm yapmıştık. Among Us karakterlerinin e, bu ölü bedeniydi galiba. Evet, ölü bedeniydi. Şimdi arkadaşlar burada bir şey var. Bunu sonra anlatacağım size. Nasıl yapılıyormuş hemen bakalım. Plane yazıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Burada çeşit çeşit renk renk uçaklar geldi. Tabii ki biz cherry olanından yapacağız arkadaşlar. Cherry olanı hangisiydi? Şu muydu? Bu muydu? Buydu galiba. Evet, buydu arkadaşlar. Rengi birazcık değişik. Bir tane arkadaşlar bot gerekiyormuş. Hemen gerekli malzemeleri alalım. Cherry Planks'tan aldık. Tamam mı? Sanırsam şöyle bir tane basamak lazım. Bir tane bot lazım. Sonrasında ne lazımmış? Hemen bakalım arkadaşlar. Bir tane pervane gerekiyormuş. beş tane demirle yapılıyor. Bu çok efsane bir şey. Bu uçağa eklemeler vesaire yapabiliyorsunuz. Yani bu modu indirirseniz arkadaşlar uçağınızı geliştirebiliyorsunuz. Bomba atan bir uçağa çevirebiliyorsunuz. Arkadaşlarınızla uçak savaşı yapabilirsiniz. Gerçekten mükemmel. Şimdi arkadaşlar başka ne gerekliymiş? Hemen bakalım. Cherry neredeydi? Cherry, cherry, cherry. Cherry burada arkadaşlar. Yani yapılışı çok basit. Fırın gerekiyormuş. Bir tane cobblestone yapacağız da bir dakika. Cobblestone yapacağız. Kil var. Cobblestone var. Evet, birazcık birazcık taş toplayalım arkadaşlar hemen. Şurada dağımız var zaten. Dağda bir sürü taş bulabiliriz. Buradaki taşlardan kaç tane almam gerekiyor? Ya birkaç tane alalım. Bayağı fazla alsak da olur. Belki lazım olabilir mi? Olabilir ya. Ben alabildiğim kadar alacağım arkadaşlar. Bir iki stack alalım. Bir stack'ten arkadaşlar sekiz tane taş geliyor. O zaman iki stack toplayalım bu taş parçalarından. Arkadaşlar eklediğimiz bir mod sayesinde bunlar taş parçası olarak geliyor. Gerçekten iyi bir şey. Yani böyle daha da gerçekçi oluyor Minecraft'ımız. Ev güzel oldu ya. Buna birkaç tane bir şey ekleyeceğim de. İlk önce uçağımızı yapalım. Sonrasında eklemeyi vesaire ayarlayacağız. Şimdi ortaya bunu bırakacaktık değil mi? Galiba böyleydi. Yanlış bilmiyorsam. Evet, doğru biliyormuşum. Birazcık daha yapalım.
Sonrasında birazcık daha yapalım. Tamam. Bakalım arkadaşlar. Hatta ben şuraya içeri yazarsam daha iyi olur. Ee, bir tane fırın lazım. Evet, iki tane fırın yapmamız gerekiyormuş arkadaşlar. İyi ki fazladan toplamışız. Birincisini yaptık. İkincisini yaptık. Bu içindeki çok değişik bir fırın. Neymiş bu? Fırın motoru. Evet, fırın motoru diye bizde şey var mı? Heh, tamam varmış. Evet. Kızıltaş tozu var mı diyecektim de. Varmış arkadaşlar. Şundan bir tane yapıyoruz. Başka ne gerekli? Başka bir şey gerekli değil arkadaşlar, değil mi? Şu an craftlayabiliriz. Evet, bunun daha da büyüğünü yapabilirmişiz arkadaşlar. Büyüğünü bir sonraki bölümde yaparız. Evet, bunu craft ettik. Tamam mı? Bize yakıt olarak ne gerekiyormuş? Bize yakıt olarak kömür gerekiyor. Kömür gerekiyor. Kömür, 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 kömür. <gasps> Yakıtımız yok. Nasıl? Hiçbir tane yok mu? Bir tane alalım. Bir tane kömür alacağız arkadaşlar. Şurada varmış, tamam. Sorun halledildi. Ben burayı birazcık böyle düzenleme vesaire yaptım. Burada bir pistimiz vesaire olabilir arkadaşlar. Yani umarım uçak durur burada. Uçağın nasıl uçurulduğunu bilmiyorum. Hiç denemedim. Sadece birkaç araştırma yaptım. Eşyalar vesaire ekleniyor. Gerçekten ekleniyor. Birisi bana doğru koşuyor ama bak, banana diye birisi bana doğru koştu. Hemen bırakalım arkadaşlar. Uçağımızı bırakıyoruz. Şöyle aydınlık bir yere bırakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar uçağımız tek kişilik. Arkasında bir tane fırın motoru var. Binelim. Biniyoruz. Bakın hareket etmiyor. Elimize bir tane kömür alıyoruz. Arkamıza dönüyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu an çalıştı. Allah! Dur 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 dur. Dur. Şöyle yapalım. Bir dakika. Ne kadar çok fazla uçuracak bilmiyorum. Baba nasıl bakıyor? <laughs> Nasıl uçuruluyor onu da bilmiyorum. <laughs> İnşallah uçurabilirim. Ya Allah! C T R'ye bastım. C T R'ye basınca ah hayır sakın. Ha tamam. Oh be. Bir anda parçalandı zannettim. Çok korktum. Vallahi parçalandı zannettim. Evet arkadaşlar, böyle kazalar olabilir. Tekrardan yakıt koymamız lazım. Kömür lazım olacak arkadaşlar. Yani shift'e basınca iniyormuşsunuz. Yapmayın onu. Bir dakika. Tamam. Şu an uçtuk değil mi? Şu an uçuyoruz arkadaşlar. Bayağı bir güzel. Ya hızlı değil. Hızlı değil. Çok fazla şey de değil. Bence iyi ya. Baksanıza. Döndüğümde dönme efekti var. <laughs> Güzel güzel, o kadar kötü değil arkadaşlar. Yani yüksekten düşmeniz çok riskli olur sizin için. Dikkat edin. Shift tuşuna vesaire sakınlıkla basmayın arkadaşlar. Sakınlıkla. <laughs> Buna nos falan takabiliyorsunuz. Aa! Yakıt bitti. Ölüyordum az daha. He, bunun yakıtı önemli. Evet arkadaşlar, arada bir böyle sağ tıklamak gerekiyor. Şöyle yapsam. Valla nasıl uçuruluyor hiç bilmiyorum. Ben kesin öleceğim burada bir gün. Birkaç tane böyle sağ tıklama yapabilirsiniz arkadaşlar arada bir. Yani bir böyle kömür ne kadar uçuruyor bilmiyorum. Baksanıza. Tamam, şu an tekrardan yeniledim. Arkadaşlar böyle ters takla atabiliyorsunuz. Denesek mi? Deneyeceğim. Hayır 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 hayır. Öldüm. Öldüm. Oh, yarım kalbim kaldı. Aa, arkadaşlar çok riskli. Bunu Bunu öğrenmemiz lazım gerçekten. Acayip riskli bir şey. Yani böyle hani her insanın kullanabileceği bir şey değil arkadaşlar. <laughs> Hemen hemen eve doğru gidelim ama İşte dediğim gibi buna eklenti vesaire eklemek lazım ki hani böyle daha da uzun süre uçsun, daha da uzun süre arkadaşlar şey yapsın. Ben bir kere daha uçuracağım. Bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. C T R L'ye çok az basıyoruz arkadaşlar. Tabii ki bunun çok önü kalkıyor ya. Acayip derecede çok yavaş bir şey yapmak lazım. W tuşuna basmak lazım. Elinizde bir tane kömür olması şart arkadaşlar. Yani pist yaptığımız yere bir inelim. İndirmesi kolay gibi. Evet, indirmesi kolay arkadaşlar. İndirmeyi çözdük. Yani çok zor bir şey değil.
Bu hala çalışıyor ama neyse bu durur arkadaşlar. Yakıtının bitmesini bekleyelim. Şimdi orada çok değişik bir şey var arkadaşlar. Onu size göstereyim. O bayağı bir değişik bir fırındı. O fırın arkadaşlar bu tahtaları vesaire eritiyormuş. Öyle bir şeymiş. Ama bakalım bir deneyelim. Denemedim. Hemen arkadaşlar şunu alalım. Bir tane bırakmışım oraya. Yani eğer yapıyorsa daha güzel olur ama şöyle yapsam olmuyor. Bunda hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Bunu böyle yapsam. He, buna bir şey bırakılmıyor. Başka odun mu lazım acaba? Diğer odundan bırakabilir miyiz? Bir diğer odundan bırakalım. Şurayı bir kıralım arkadaşlar. Tamam, bu odunu bırakacağız. Yani ben böyle oak ağaçlarını vesaire ancak köyden falan toplayabiliyorum. Çok değerli oldu bizim için, evet. Şimdi ben bunu böyle pişirsem. Bu modda bir sıkıntı var ya. Baksanıza bunlar çalışıyor, tamam mı? Ne oldu ya? Acayip bir ses geldi. Bakalım bu pişince ne olacak? Yani kömür olur. Ama bir deneyelim. Evet, kömür oldu. Mantıken öyle oldu. Kömürü veyahut da hiçbir şey buraya bırakamıyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir şey konulmuyor. Yani bu gereksiz bir mod. Bunu eklemeyin. Ben ekledim bir kere. Değiştirmek istemiyorum çünkü şeyler geliyor arkadaşlar. İşte böyle taşları falan kırdığımızda kırık taş yerine arkadaşlar taş parçası olarak geliyor. Gerçekten güzel. Şimdi ben birazcık madenleri dolaşacağım. Zamanımız var. Uçağımızı yaptık. Çok fazla uğraşmaya gerek yok. Onun eşyalarını vesaire yapacağız arkadaşlar. Eklentilerini bir sonraki bölümde yaparız. Bir tane kazma alalım elimize. Şunu alsak kullanabiliriz. Tamam. Şöyle bir çevirelim. Umarım güzel bir maden vardır buralarda. Hiç madenlerine bakmadım. Özel bir maden videosu gelecek. Şurada demir gördüm sanki. Ufaktan bir madenlere bakalım arkadaşlar. Çok fazla bakmamıza gerek yok detaylı bir şekilde. Birazcık buradan, tamam. Burası aydınlatıyor mu? Yo, niye aydınlatmıyor bu? Evet, Dynamic Light açık değilmiş arkadaşlar. Birazcık kömür alalım. Uçağa gerekli arkadaşlar. Çok fazla kömürümüz yok. Kömür normal geliyor. Madenlerde şöyle bir şey var. Madenlerin sistemi değişti. Yani bir nokta on yedi sürümüne çok benziyor arkadaşlar. Yani bir mod tanıtmıştım size. Hatta vermiştim. Arkadaşlar bu modu indirdiğinizde gerçekten çok değişik manşetler vesaire de geliyor. Bayağı bir hoş. İndirmenizi tavsiye ederim. Zaten Minecraft'ın bir nokta on yedi maden sistemine ekledim diye bir video var. Onu izlerseniz rahatlıkla bu moda erişebilirsiniz. İsmini tam bilmiyorum. Gerçekten ismini bilmediğim için söyleyemedim ama videonun ismini unutmadım. Birazcık demir toplayalım. Çünkü bize çok fazla demir lazım. Başka var mı buralarda? Ee, görmedim. Burada var mı? Ya lütfen bir tane ya. Bir tane, bir tane, bir tane, bir tane. Bir tane, bir tane, bir tane. Hop aşağı düşelim birazcık. Umarım eşyalarım gitmiyordur. Oha, giderse var ya çok kötü olur ya. Üzülürüm. Burada demirler var. Bu demirleri alalım. Birazcık demir toplayacağız. Bir kereliğine maden videosu gelecek. Eğer çok güzel madenler bulursam çok maden videosu gelebilir. Gerçekten. Acayip fazla şekilde maden videosu gelebilir. Birazcık daha toplayalım. Şuradaki demirleri de alacağım. Sonra eve gidelim arkadaşlar. Gerçekten güzel bir uçak yaptık. Her Minecraft'ın gerçek hayat serisinde uçak yapmasak olmuyor. Araba da yapacağız arkadaşlar. Güzel bir mod bulmaya çalışıyorum. Onu da size vereceğim. Dediğim gibi her videoda arkadaşlar gerçek hayatın bir tane modunu size vereceğim. Siz de oynayacaksınız. Yani siz de kendi Minecraft'ınıza ekleyeceksiniz. Yavaş yavaş siz de gerçek hayat gibi oynayabileceksiniz. Bir sonraki bölümde görüşürüz o zaman. Kendinize çok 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 iyi bakın. Ben burada birazcık daha dolaşayım. Yok, dolaşmayayım. Bence eve gideyim. Çok fazla dolaştık. Maden videosu gelecek. Ona saklayalım arkadaşlar madenleri. Gerçekten çok güzel madenlere falan rastlayacağız. Emin olun efsane. Aa dur, bırak beni. Tamam. Su çekiyordu ya beni.
Burada başka şuradan çıkılıyor değil mi? Bir dakika, parkur. Hop parkur. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Buradan yukarı doğru çıkıyoruz. Buradan yukarı doğru çıkıyoruz ve yukarıdayız. Hadi bakalım. Şurada da demirler kalmış. Son kez bunları alalım. Sonrasında ben videoyu direkt kapatacağım. Bak görüşürüz demeden kapatacağım. Bekleyin abi. İzleyin bak nasıl kapatıyorum. Bakın şimdi bak. Bakın. Hop. Bunu alıyorum. Tamam mı? Bekleyin. Görüşürüz. Şaka yaptım. Bay bay.